Birçoğunuz merak ediyorsunuz, onun doğru kişi olup olmadığını nasıl anlarım? Bu bağlantının kaderde olup olmadığını nasıl bilebilirim? Sadece bir arzuyu ya da fanteziyi takip etmediğimize, daha büyük bir akışla hizalandığımıza dair bir netlik, bir onaylama arayışı var. Bugün bundan bahsetmek istiyorum, eş zamanlılık kavramından, orkestra edilmiş gibi görünen o anlamlı tesadüflerden. Temel olarak enerjimizin benzer enerjili deneyimleri çektiğini söyleyen çekim yasasının prensiplerinin ilişkilere nasıl uygulandığından ve evrenin biriyle olmamızı istediğinde gönderebileceği ince ve bazen o kadar da ince olmayan işaretleri tanımayı nasıl öğrenebileceğimizden. Bu, kaderin pasif bir şekilde gerçekleşmesini beklemekle ilgili değil, kuantum alanının diline daha uyumlu, daha bilinçli bir gözlemci haline gelmekle ilgilidir. Böylece büyümemiz ve ruhumuzla gerçekten hizalanmış olan bağlantıları tanıyabilir ve birlikte yaratabiliriz. Aşkta evrenin işaretlerinin bu büyüleyici keşfine birlikte dalalım. Bu işaretleri gerçekten takdir etmek için doğrusal düşüncenin ötesine geçmemiz ve kader gibi görünen bağlantıların arkasındaki bilimi biraz anlamamız gerekiyor. Bu kadar anlık bir bağlantıyı hissetmek veya belirli birine yönlendirilmek nasıl mümkün olabilir? İlk olarak enerji alanları ve rezonans açısından düşünelim. Kapsamlı bir şekilde öğrettiğim gibi evrendeki her şey enerjidir. Bizler insanlar olarak özellikle kalbimizden yayılan, beynin alanından manyetik olarak binlerce kat daha güçlü, ölçülebilir bir elektromanyetik alan yayarız. Bu alan, duygusal durumumuz, düşüncelerimiz, sağlığımız, enerji imzamız hakkında bilgi taşır. İki kişi yakınlaştığında enerji alanları etkileşime girer. Eğer enerji imzaları uyumlu veya rezonanslıysa, belki benzer değerleri, baskın duygusal durumları veya hatta tamamlayıcı ruh amaçlarını paylaştıkları için neredeyse anlık bir çekim veya karşılıklı tanıma hissi olabilir. Bu, aynı frekansta titreşen iki diyapazon gibidir. Doğal olarak birbirleriyle rezonansa girerler. Evren, engin bir enerji ve bilgi alanı olarak özellikle açıklık ve sevgi frekansında titreşiyorsak, bu rezonansların meydana gelme olasılığının daha yüksek olduğu karşılaşmaları kolaylaştırabilir. Nörobilim açısından bakıldığında, beynimiz inanılmaz derecede sofistike bir örüntü tanıma makinesidir. Sürekli olarak çevreyi tanıdıklık ve güvenlik arayışında tarar. Herhangi bir nedenle, belki bir enerji rezonansı, belki geçmişimizin olumlu yönlerini hatırlatan özellikler veya hatta bazılarının öne sürdüğü gibi, başka yaşamlardan veya bilinç seviyelerinden gelen bağlantıların yankıları, Biriyle karşılaştığımızda beynimiz tanıdık veya güvenli sinyali verebilir. Bu, yeni tanışmış olsalar bile kişiyi uzun zamandır tanıyormuş hissi yaratabilir. Bu ille de mantıklı değildir, ancak uyumlu veya anlamlı olarak algılanan bir örüntüye verilen nörolojik bir yanıttır. Davranışlarımızın ve çevremizin genlerimizin işleyiş şeklini etkileyen değişikliklere nasıl neden olabileceğini inceleyen epigenetik de devreye girer. Deneyimlerimiz, özellikle duygusal olarak yüklü olanlar, epigenetik izler bırakabilir ve hücresel hafızamızı etkileyebilir. Bazıları, iyileşme veya büyüme yolculuğumuz için önemli olabilecek belirli bireyleri tanımaya veya onlarla rezonansa girmeye bizi yatkın kılan hücresel izlenimler veya anılar taşıyabileceğimizi teorize eder. Bu hala araştırılan bir alan, ancak hücrelerimizin bağlantıları çok derin bir düzeyde hatırlayabileceği veya tanıyabileceği fikrine işaret ediyor. Ve tabii ki kuantum fiziğini göz ardı edemeyiz. Kuantum dolanıklığı gibi kavramlar, daha önce etkileşime girmiş parçacıkların, mesafe ne olursa olsun, birinin durumunun diğerinin durumunu anında etkilediği bir şekilde bağlı kalabileceğini öne sürer. Bunun insan bağlantılarına doğrudan uygulanması metaforik olsa da, bize iki ruhun veya bilincin kuantum alanı aracılığıyla özünde nasıl bağlı olabileceğini veya birbirine bağlanabileceğini, kaderde olan karşılaşmalara veya açıklanamaz bir birlik hissine yol açabileceğini düşünmek için bir model sunar. Evren, bu enerjetik, nörolojik ve kuantum yasaları aracılığıyla işleyerek, bizi derin bir rezonansımız ve birlikte yaratım için önemli bir potansiyelimiz olan insanların yoluna çıkaran koşulları düzenleyebilir. Bu bilimsel ve enerjetik temel akılda tutularak, evrenin belirli bir bağlantının anlamlı veya kaderde olduğunu belirtmek için kullanabileceği ana işaretlerden bazılarını keşfedelim. Unutmayın, hiçbir izole işaret kesin bir kanıt değildir. Ancak bunların tutarlı bir bütünü dikkat edilmesi gereken güçlü bir gösterge olabilir. İlk işaret ve belki de en yaygın olanı açıklanamaz eş zamanlılıklardır. Bunlar, salt olasılığın ötesine geçiyor gibi görünen o tesadüflerdir. Farklı zamanlarda aynı küçük yerlere gittiğinizi mi keşfediyorsunuz? Kişiyle beklenmedik yerlerde karşılaşmaya devam mı ediyorsunuz? Adı sürekli karşınıza çıkıyor mu? Hiç hayal etmediğiniz ortak arkadaşlarınız mı var? Biri için anlamlı bir kitap veya müzik, diğerinin hayatında yoktan mı beliriyor? Bu olaylar sadece rastgele değildir. Onlar evrenin göz kırpmaları gibidir, dikkatinizi bu özel bağlantıya çekerler. Bu, kuantum alanının uzay zamanda olayları organize ederek yakınsama noktaları yaratmasıdır.
Bu kalıplara dikkat edin. Bir kişi etrafında sıklaştıklarında ve anlamlı hale geldiklerinde nadiren tesadüfidirler. İkinci işaret, iç dünyanızdan önsezi rüyaları ve vizyonları aracılığıyla gelebilir. Bazen biriyle bilinçli olarak tanışmadan önce bile o kişi veya gelecek olan ilişki türü hakkında canlı rüyalarınız veya sezgisel içgörüleriniz olabilir. Veya bağlantı başladıktan sonra birlikte izlenecek yol hakkında rehberlik, netlik veya onaylama sunan rüyalar görebilirsiniz. Bilinçaltımız ve kuantum alanıyla bağlantımız, analitik zihin dinlendiğinde uyku sırasında çok aktiftir. Bu rüyaları yorumlamak sezgi ve ayırt etme yeteneği gerektirir. Her rüya harfi harfine veya anlamlı değildir. Ancak belirli bir kişi hakkında tekrar eden, net ve duygusal olarak yüklü rüyalar, yüksek benliğinizin veya evrenin kendisinin güçlü bir iletişim şekli olabilir. Üçüncü işaret, o anlık aşinalık hissi, neredeyse ilişkisel bir dejavudur. Biriyle tanışırsınız ve dakikalar veya saatler içinde onu yıllardır tanıyormuş gibi hissedersiniz. Sohbet zahmetsizce akar, birlikte geçirilen zamanı aşan bir karşılıklı anlayış vardır. Gördüğümüz gibi bunun nörolojik veya enerjetik kökleri olabilir. Ancak hissin kendisi güçlü bir işarettir. Sanki ruhlarınız birbirini tanıyor. Ah, işte buradasın, seni bekliyordum. Bu anlık aşinalık genellikle derin bir uyumluluğu veya fiziğin ötesinde bir düzeyde var olan bir bağlantıyı gösterir. Dördüncü işaret, aşılmaz görünen engellerin ilişkinin gelişmesine izin vermek için doğal olarak çözülmeye başladığını gözlemlemektir. Belki coğrafi uzaklık vardı ve birinize diğerinin şehrinde beklenmedik bir iş fırsatı doğar. Belki önceki ilişkilerden kaynaklanan karmaşalar barışçıl bir şekilde çözülür. Belki içsel şüpheler aniden açıklanamaz bir netlikle yer değiştirir. Bir bağlantı evrenin akışıyla güçlü bir şekilde hizalandığında genellikle yolun kendiliğinden açıldığı görülür. Bu, hiç zorluk olmayacağı anlamına gelmez, ancak kesin engeller gibi görünen dış engeller aniden beklenmedik çözümler bulabilir veya basitçe ortadan kaybolabilir, sanki evren olması gerekenin ortaya çıkmasına izin vermek için engelleri kaldırıyormuş gibi. Akışı gözlemleyin. Zorlamak nadiren işe yarar. İzin vermek ve evrenin parçaları nasıl yeniden düzenlediğini gözlemlemek çok aydınlatıcı olabilir. Daha dışsal veya sezgisel işaretlerin ötesinde, bir bağlantının anlamlı olduğuna dair en derin onaylama genellikle onun nasıl bir ruh aynası görevi gördüğünden, kendimizin yönlerini yansıtarak ve büyümemizi katalize ederek gelir. Derin bağlantıların en büyüleyici yönlerinden biri, diğerinde kendimizin parçalarını tanımlamamızdır.
Bu olumlu olabilir. Onlarda hayran olduğumuz veya sahip olmayı arzuladığımız nitelikleri tanırız. Ancak çoğu zaman gölgelerimizi, çözülmemiş parçalarımızı, korkularımızı ve güvensizliklerimizi de tanırız. Kişi, başka hiç kimsenin yapamadığı şekillerde damarımıza basabilir. Kötü niyetle değil, çünkü kendimizde görmemiz ve iyileştirmemiz gereken şeyi bize geri yansıtır. Bu aynalama dinamiği bazen rahatsız edici olsa da dönüştürücü potansiyele sahip bir bağlantının işaretidir. Evren, kendi evrimimizi hızlandırmak için net bir ayna görevi gören birini bize getirebilir. Bu bizi ruh eşleri ve tamamlayıcı ruhlar arasındaki ayrıma götürür. Popüler ruh eşi kavramı genellikle bizi tamamlayan mükemmel bir kişiyi ima eder. Benim görüşüme göre hepimiz potansiyelimizde tamız. Bizi tamamlayan birini aramak yerine belki de bizi tamamlayan veya belirli bir amaç, genellikle karşılıklı büyüme için bizimle derin bir düzeyde rezonansa giren ruhlar hakkında düşünmek daha faydalıdır. Kaderde olan bir bağlantı ille de sorunsuz bir ömür anlamına gelmez. Çoğu zaman fiziksel etkileşimin süresinden bağımsız olarak her ikisinin dönüşümü için bir katalizör görevi gören güçlü bir karşılaşma anlamına gelir. Derin bir tanıma olabilir, evet, ancak odak noktası paylaşılan öğrenme ve evrim yolculuğudur. Çoğu zaman bu tanıma duygusal yaralar aracılığıyla gerçekleşir. Benzer acılardan geçmiş veya tamamlayıcı yaralar taşıyan insanlar çok güçlü bir çekim veya karşılıklı anlayış hissedebilirler. İçsel bir empati, diğerinin neler yaşadığına dair üstü kapalı bir bilme vardır. Paylaşılan kırılganlık aracılığıyla kurulan bu bağlantı, inanılmaz derecede güçlü ve iyileştirici olabilir. Sanki evren, birbirlerinin acılarını güce dönüştürmelerine yardımcı olabilecek iki ruhu bir araya getirmiş gibi. Mesele travmaya saplanıp kalmak değil, benzer bir yolculukta olduğu için iyileşme yolculuğunuzu anlayan ve destekleyen bir partner bulmaktır. Ve son olarak, anlamlı bir bağlantının kesin bir işareti, hızlandırılmış karşılıklı büyümedir. Bu kişiyle birlikteyken, kendinizin daha iyi bir versiyonu olmaya ilham duyuyor musunuz? Daha hızlı öğreniyor, eski korkuları aşıyor, dünya görüşünüzü genişletiyor musunuz? Ve aynısının onun için de geçerli olduğunu görüyor musunuz? Evren tarafından hizalanan ilişkiler genellikle kişisel evrim hızlandırıcıları gibi davranırlar. Birbirlerine meydan okurlar, destek olurlar, birbirlerini yansıtırlar ve bu da her ikisini de üstel olarak büyümeye iter. Eğer ilişki daha bilinçli, daha sevgi dolu, amacınızla daha hizalı olmanıza aktif olarak katkıda bulunuyorsa, bu bağlantının yolculuğunuzda derin bir anlamı olduğunun güçlü bir işaretidir. Eğer ilişkilerin kişisel büyümemiz için güçlü aynalar ve katalizörler olabileceği fikri size hitap ediyorsa, eğer bu dinamiği bir bağlantıda hissettiyseniz, bu bilgeliğe biraz takdir göstermeye ne dersiniz? Eğer bu bakış açısı size yeni bir anlayış sunuyorsa beğen düğmesine tıklayın.
Daha da derine inersek, dışsal işaretlerin ve psikolojik aynalamanın ötesinde derin bağlantıların enerji kimyası vardır. Bu, zihin analiz edip etiketleyemeden çok önce vücudumuzda, sezgilerimizde hissettiğimiz bir şeydir. Vücudunuzun ve sezginizin işaretlerini çözmeyi öğrenmek çok önemlidir. Vücudunuz bu kişinin varlığında nasıl tepki veriyor? Göğüste bir genişleme hissi, bir sıcaklık, açıklanamaz bir sakinlik mi hissediyorsunuz? Yoksa bir daralma, bir gerginlik, midede bir düğüm mü? Vücudunuz enerjiye karşı inanılmaz derecede hassas bir araçtır. Birinin varlığında gerçek bir huzur, güvenlik ve canlılık hissi güçlü bir olumlu göstergedir. Benzer şekilde sezginiz, mantıktan gelmeyen o içsel bilme size net bir yeşil veya kırmızı ışık yakabilir. Mantıklı gelmediklerinde bile bu fiziksel ve sezgisel hislere güvenmeyi öğrenmek, otantik olarak hizalanmış bağlantıları tanımak için esastır. Bazen bu enerji bağlantısı kelimelerin ötesinde bir iletişim, neredeyse bir duygusal telepati olarak kendini gösterir. Aynı anda aynı şeyi mi düşünüyorsunuz? Birbirinizin cümlelerini mi tamamlıyorsunuz? Uzakta bile birbirinizin duygusal durumunu mu hissediyorsunuz? Bu ince ayar, alanlarınız arasında yüksek derecede enerji rezonansı ve tutarlılığı gösterir. Sanki sözlü dilden bağımsız olarak işleyen, kalpten kalbe doğrudan bir iletişim hattı varmış gibi. Vücutlarımız bu derin bağlantılara fizyolojik olarak yanıt verir. Genel refah hissine ek olarak, onun yakınında nefesinizin daha derinleştiğini ve rahatladığını, küçük fiziksel rahatsızlıkların kaybolduğunu veya sadece daha canlı ve enerjik hissettiğinizi fark edebilirsiniz. Sinir sistemi bir güvenlik ve bağlantı durumuna, parasempatik, girer. Bu da vücudun rahatlamasına ve yenilenmesine izin verir. Öte yandan hizalanmamış bir bağlantı, yüzeysel olarak her şey yolunda görünse bile sinir sisteminizi sempatik tetikte tutabilir. Bu ince fizyolojik tepkilere dikkat edin. Ve son olarak, daha geniş bir düzeyde güçlü bir işaret, yaşam amaçlarının hizalanmasıdır. Bu, tam olarak aynı kariyere veya misyona sahip olmanız gerektiği anlamına gelmez, ancak yollarınızın birbirini tamamladığı veya daha büyük bir iyiliğe doğru karşılıklı olarak desteklediği hissi vardır. Belki birinin yetenekleri diğerinin vizyonunu gerçekleştirmesine yardımcı olur. Belki farklı olsalar da bireysel amaçlarınız ortak bir amaca veya paylaşılan bir değerler dizisine katkıda bulunur. Birlikte daha fazlasını başarabileceğiniz veya ayrı ayrı olduğunuzdan daha büyük bir etkiye sahip olabileceğiniz hissi vardır. Ruh amaçlarınızın hizalandığını veya birbirini güçlendirdiğini hissetmek, evrenin sizi kişisel romantizmi aşan bir nedenle bir araya getirmiş olabileceğinin güçlü bir göstergesidir.
Evrenin işaretlerini tanımak bir şeydir. Ancak onları algılamak ve çekmek için alıcı bir durumda olmak başka bir şeydir. Çoğu zaman kendi içsel dramalarımıza, korkularımıza ve sınırlayıcı inançlarımıza o kadar dalmışız ki, her zaman mevcut olan ince rehberliğe karşı kör ve sağır hale geliriz. Bu nedenle bu işaretleri almaya hazırlanmak çok önemli bir adımdır. İlk adım duygusal blokajların temizlenmesidir. Çözülmemiş geçmiş travmalar, kırgınlıklar, yakınlık veya terk edilme korkuları, sevgiye layık olmadığımıza dair inançlar, tüm bunlar enerji alanımızda parazit yaratır ve algımızı bozar. Açıkça görmemizi veya sağlıklı bağlantılar çekmemizi engelleyen filtreler gibi davranırlar. Terapi, meditasyon, enerji çalışması veya diğer yöntemler aracılığıyla yapılan içsel şifa çalışması esastır. Bu sıkışmış duyguları serbest bırakarak ve sınırlayıcı inançları yeniden programlayarak enerji alanınızı temizler. Daha net ve daha yüksek frekanslı bağlantılarla daha rezonanslı hale gelirsiniz. Meditasyon pratikleri alıcılığı artırmak için güçlü araçlardır. Düzenli olarak meditasyon yaptığımızda, genellikle sezgisel işaretlerden şüphe duyan veya onları rasyonelleştiren analitik ve gürültülü zihni susturmayı öğreniriz. Düşünen beyni sakinleştirmek, sezginin ve kalbin daha ince fısıltılarına uyum sağlamamızı sağlar. Kalp tutarlılığı meditasyonu, kalbe odaklanmak ve şükran ve şefkat gibi yüksek duyguları geliştirmek gibi belirli pratikler sadece enerji hassasiyetimizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda bizi daha pozitif ve hizalanmış deneyimleri çeken bir titreşim durumuna sokar. Özgünlüğün önemi abartılamaz. Gerçekten kim olduğunuzla hizalanmış bir bağlantıyı çekmek için, gerçekten kim olduğunuz olmanız gerekir. Bu, maskeleri, oyunları ve başkalarının sizden olmanızı istediğini düşündüğünüz kişi olma girişimlerini bırakmak anlamına gelir. Tuhaflıklarınızı, tutkularınızı, değerlerinizi kucaklayın. Otantik yaşadığınızda enerji imzanız net ve doğru hale gelir ve bu gerçeklikle rezonansa giren insanları çeker. Sahte bir kişilik üzerine kurulu herhangi bir bağlantı uzun vadede sürdürülebilir veya tatmin edici olmayacaktır. Ve tüm bunlar kişisel titreşim frekansınızın yükselmesine katkıda bulunur. Nasıl mı? Bilinçli günlük pratikler aracılığıyla. Şükran geliştirin. Doğada zaman geçirin. Size neşe getiren ve sizi akış durumuna sokan faaliyetlerle meşgul olun. Fiziksel bedeninize sağlıklı beslenme, hareket ve dinlenmeyle bakın. Kendinizi pozitif ve ilham verici insanlarla çevreleyin. Ve her şeyden önce meditasyon ve gün boyunca bilinçli seçim yoluyla sürekli olarak yüksek duyguları, sevgi, neşe, huzur, şükran geliştirmeyi pratik edin. Yüksek titreşim durumundan ne kadar çok çalışırsanız, evrenin ince işaretlerine karşı o kadar hassas hale gelirsiniz ve bu güzel enerjiyi yansıtan bağlantıları o kadar manyetik olarak çekersiniz. Hazırlanmak pasif beklemek değildir. Aktif olarak aradığınız sevgiyi almaya ve beslemeye hazır kişi haline gelmektir.
Kariyerimin yönü hakkında daha fazla netlik aradığım bir dönemi hatırlıyorum. Dışsal olarak tüm doğru şeyleri yapıyordum ama kafam karışıktı. Ancak ciddi bir şekilde günlük meditasyon pratiğine kendimi adadığımda, enerjimi yükseltmeye ve sonucu kontrol etme ihtiyacını bırakmaya odaklanarak cevaplar gelmeye başladı. Bir yıldırım gibi değil, bir dizi eş zamanlılık, içgörü ve beklenmedik karşılaşma olarak beni nazikçe bir sonraki adıma yönlendiren dışsal netlik, geliştirdiğim içsel netliğin ve enerji yükselişinin doğrudan bir sonucu olarak geldi. Aynı şey ilişkiler için de geçerli. Ancak en iyi niyetlerle ve artan bir hassasiyetle bile, özellikle egomuz, arzularımız veya korkularımız devreye girdiğinde işaretleri karıştırmak kolaydır. Ayırt etme yeteneği esastır. Yaygın bir tuzak, yoğun fiziksel çekimi derin ruhsal bağlantıdan ayırt etmektir. Fiziksel kimya bunaltıcı olabilir ve o kişiyi bulduğumuza inanmamıza neden olabilir. Çekicilik, birçok romantik ilişkinin önemli bir parçası olsa da, tek başına kaderde olan bir bağlantının veya uzun vadeli uyumluluğun bir işareti değildir. Gerçek bağlantı birden fazla düzeyde duygusal, zihinsel, ruhsal yankılanır ve sadece ateşli bir arzu değil, bir huzur ve tanıma hissi getirir. Şehvetin yoğunluğunu hizalanmış sevginin derinliğiyle karıştırmamaya dikkat edin. Başka bir tehlike projeksiyonlar ve idealizasyonlardır. Bazen birinin doğru kişi olmasını o kadar çok istiyoruz ki, arzu ettiğimiz tüm nitelikleri ona yansıtırız. Kırmızı bayrakları veya onun gerçekte kim olduğunu görmezden geliriz. Zihnimizde bir fantezi yaratırız ve gerçek kişiye değil, bu fanteziye aşık oluruz. Net görmeyi pratik etmek çok önemlidir. Kişiyi olduğu gibi ışıkları ve gölgeleriyle görün ve idealize edilmiş değil, gerçek bağlantının hala hizalı ve anlamlı olarak yankılanıp yankılanmadığını kendinize sorun. Bağımlılık ile gerçek bağlantı arasındaki farkı anlamak da hayati önem taşır. Bağımlılık genellikle korkudan doğar. Yalnız kalma korkusu, yeterli olmama korkusu, dışsal onay ihtiyacı. Sahiplenme, kıskançlık, kaygı ve mutlu olmak için diğer kişiye ihtiyacınız olduğu hissi olarak kendini gösterir. Gerçek bağlantı ise özgürlük ve rezonanstan doğar. Birlikte olma arzusu vardır ancak umutsuz bir ihtiyaç yoktur. Güven, bireysellik için alan ve her ikisinin de kendi başlarına bütün olduğu ancak hayatlarını paylaşmayı seçtikleri hissi vardır. Bağımlılığın enerjisi daraltıcı ve korku temellidir. Bağlantının enerjisi genişletici ve sevgi temellidir. Son olarak ilişkilerdeki kendi kendini yok eden kalıplara karşı dikkatli olun.
Başlangıçtaki işaretler olsa bile, kendinizi tekrar tekrar aynı türden ulaşılamaz, eleştirel veya uyumsuz partnere çekildiğinizi görüyorsanız, evrenin sizi o kişiye yönlendirmesi değil, bilinçaltı bir kalıbın devrede olması muhtemeldir. Sağlıklı ve hizalanmış bir bağlantının gerçek işaretlerini net bir şekilde ayırt edebilmenizden önce, bu tekrarlayan döngüleri içsel çalışma yoluyla, hazırlık bölümünde tartışıldığı gibi, tanımak ve kırmak esastır. Ego eski kalıpları kader olarak meşrulaştırmada usta olabilir. Ruh, büyümeyi ve gerçek hizalanmayı arar. Sıklıkla, evren tarafından yönlendirilmiş gibi görünen bu derin bağlantılar, romantizm veya arkadaşlıktan daha da derin bir amaca hizmet eder. Bilinçsiz parçalarımızın bütünleşmesi ve bütünlüğe doğru yolculuğumuz. Psikiyatrist Carl Jung, gölge kavramından bahsetti. Bastırdığımız, inkar ettiğimiz veya bilinçli olarak tanımadığımız kendimizin parçaları, korkularımız, güvensizliklerimiz, öfkelerimiz ama aynı zamanda bazen ifade edilmemiş gücümüz ve yeteneklerimiz. Yakın ilişkiler, gölgemizle karşılaşmak için en verimli alanlardan biridir. Çünkü partnerimiz kaçınılmaz olarak onu bize geri yansıtacaktır, daha önce gördüğümüz gibi. Diğerinde bizi en çok rahatsız eden veya yoğun bir şekilde çeken şey, genellikle kendimizin bütünleşmemiş bir parçasına işaret eder. İlişkiyi kendi gölgemiz için bir ayna olarak görmek, suçlama veya yargılama olmadan öz farkındalık için güçlü bir adımdır. Evren, bu inkar edilen parçalarla yüzleşmemize ve onları bütünleştirmemize yardımcı olmak için doğru zamanda doğru kişiyi bize getirebilir. Bu aynalama dinamiği, duygusal yaraların dönüşümü için inanılmaz bir fırsat sunar. İlişkide eski bir yara tetiklendiğinde, partneri suçlamak veya kaçmak yerine bunu iyileşmeye açılan bir kapı olarak kullanabiliriz. Bilinçli ve güvenli bir ilişkide bu yarayı ışığa çıkarabilir, paylaşabilir, ölçülü bir kırılganlıkla ve belki de partnerin anlayışlı desteğiyle onun üzerinde çalışabiliriz. Her ikisi de işi yapmaya istekliyse, ilişkinin kendi dinamiği eski kalıpları yeniden yazmaya ve geçmiş travmaları iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bu aynalama, gölgeyle yüzleşme ve yaraları iyileştirme süreci aracılığıyla kaçınılmaz olarak bir bilinç genişlemesi meydana gelir. Kendimiz, insan doğası, sevgi, şefkat ve affetme hakkında daha çok şey öğreniriz. İlişki ruhsal büyüme için bir araç haline gelir. Dünyayı ve kendimizi daha geniş lenslerle görürüz. Nihai hedefin sadece bir partner bulmak değil, paylaşılan yolculuk aracılığıyla daha bütün ve bilinçli hale gelmek olduğunu anlamaya başlarız. Ve bu sürecin doruk noktası, inkar edilen parçaların kabulü ve bütünleşmesidir. Gölgemizi kucaklayarak, yaralarımızı iyileştirerek, ilişkinin aynası aracılığıyla bilincimizi genişleterek kişisel bütünlüğe doğru yürürüz. Bütünlüğü dışımızda aramayı bırakırız ve içimizde bulmaya başlarız. Kaderde olan bir ilişki, bizi bu bütünleşme yolculuğunda en etkili şekilde katalize eden, kendimizin en dolu ve otantik versiyonu olmamıza yardımcı olan olabilir. Bu, evrenin bize başka bir ruh aracılığıyla sunabileceği derin bir hediyedir.
Rehberli, otantik ve hizalı görünen bir bağlantıyı tanıdıktan sonra iş orada bitmez. Bu bağlantıların ne kadar kaderde görünseler de hala bilinç ve karşılıklı çabayla geliştirilmeli ve onurlandırılmalıdır. Evren kapıyı açabilir. Ancak onu geçmek ve evi birlikte inşa etmek zorunda olan biziz. Bağlantıyı günlük olarak güçlendirmek için birçok pratik vardır. Bilinçli ve açık iletişim esastır. Birbirine takdir ve şükran göstermeye devam etmek. Dikkat dağıtıcı unsurlar olmadan kaliteli zaman ayırmak. Birlikte meditasyon yapmak enerji alanlarınızı hizalamak için inanılmaz derecede güçlü olabilir. Birlikte oynamak, romantizmi canlı tutmak, birbirinin hayallerini ve bireysel gelişimini desteklemek, tüm bunlar bağı besler. En hizalı bağlantıların bile kaçınılmaz zorluklarla karşılaşacağını bilmek önemlidir. Hayat devam eder, çatışmalar ortaya çıkar, eski kalıplar yeniden yüzeye çıkabilir. Bilinçli bir bağlantıdaki fark bu zorlukların nasıl karşılandığıdır. Krizleri olması gerekmiyordu. İşaretleri olarak görmek yerine, güveni derinleştirmek, affetmeyi pratik etmek, iletişimi geliştirmek ve bağlılığı güçlendirmek için fırsatlar olarak görülebilirler. Zorlukların üstesinden birlikte, sevgi ve saygıyla gelmek genellikle sürekli kolaylığın başaramayacağı şekillerde bağı pekiştirir. Özgür iradeye saygı duymak da çok önemlidir. Bir bağlantının yönlendirilmiş veya kaderde olduğunu hissetsek de her iki bireyin de her zaman seçeneği vardır. Kimseyi kalmaya veya gerekli işi yapmaya zorlayamayız. Diğerinin özgür iradesini onurlandırmak, acı verse bile bilinçli sevginin bir parçasıdır. Gerçek hizalanma, her iki partnerin de ortaya çıkmak, büyümek ve bağlantıyı beslemek için aktif ve sürekli seçimini gerektirir. Kader fırsatı sunabilir, ancak onu nasıl yaşayacağımızın seçimi bizimdir. Ve son olarak, bağlantıyı güçlendirici olarak şükranın gücünü asla küçümsemeyin. Birbirinize ve ilişkinin kendisine aktif olarak şükran pratiği yapın. Bu bağlantının hayatlarınıza getirdiği hediyeleri tanıyın. Şükran en yüksek frekanslı duygulardan biridir. Sadece kendi enerjinizi ve refahınızı yükseltmekle kalmaz, aynı zamanda partnerinize ve evrene güçlü bir takdir enerjisi gönderir, daha fazla nimet çeken ve paylaştığınız sevgiyi güçlendiren erdemli bir döngü yaratarak. Derin ve hizalanmış bir aşkı bulma ve geliştirme yolculuğu, nihayetinde kendine dönüş yolculuğu, kuantum alanıyla, kendi ruhunuzla bağlantınıza geri dönüştür. Evrenin işaretleri gerçektir, rehberlik mevcuttur. Ancak anahtar kendi alıcılığımızda, ayırt etme yeteneğimizde ve içsel çalışmayı yapma isteğimizdedir. Araştırmayla ilgili başlangıçtaki hikayemi hatırlayın. Cevap zorladığımda değil, açık, mevcut ve beklenmedik bir kaynaktan almaya istekli olduğumda geldi. Aynı şekilde hizalanmış aşk genellikle umutsuzca aradığımızda veya kontrol etmeye çalıştığımızda değil, kendi bütünlüğümüzü geliştirdiğimizde, enerjimizi yükselttiğimizde ve evrenin bize sunduğu işaretlere ve eşzamanlılıklara açık olduğumuzda gelir.
Eğer evrenin ilişkilerdeki işaretleri üzerine bu keşif size netlik, umut veya sezginize ve mevcut rehberliğe daha fazla güvenmeniz için ilham verdiyse, sizi bu hissi demirlemeye davet etmek istiyorum. Aşağıya hizalanmış kelimesiyle bir yorum bırakın. Bu, kendi içsel gerçeğinizle ve evrenin akışıyla hizalanma taahhüdünüzün bir sembolü olsun. Ruhunuzla rezonansa giren aşkı tanımaya ve almaya hazır olun. Bu yolculuğu benimle paylaştığınız için teşekkür ederim. İşaretlere güvenin, kendinize güvenin ve aşk realitenizin güçlü ortak yaratıcıları olduğunuzu bilin. Aradığınız bağlantı, hizalanmış enerjinizi bekliyor.